Herkese selamünaleyküm. Burhan abiden sevgiler, saygılar. Yeni bir Rise Online videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. iki aylık süreçte, altmış altmış bir günlük süreçte karakterimizle alakalı Rise Online'da neler yaptık? Bununla alakalı kısa bir video çekiyorum arkadaşlar. Şuradan bir repair yapalım. Karakterimizdeki son değişiklikleri, hostesi falan göstereceğiz. Sohbet şeklinde geçecek. Neler yaptık, nasıl yaptık bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle bankayı bir çekelim. Şöyle bankamıza gelelim. Ee, bir G B'ye yakın bir e, paramız var. Bir tane Unique Upgrade, beş tane Elite Upgrade'imiz var. on sekiz tane de Rare Upgrade'imiz var. Bunları slotlardan kastık arkadaşlar. yirmi tane skill book'umuz var. Bunlar zindanlardan ve P K'da kestiğimiz yaratıklardan geldi. Bugün ve geçen hafta birkaç gün chest görevine gitmedik. elli kill olarak isimlendirilen Death Valley'deki görevleri pek gidemedik arkadaşlar. on bir tane kutumuz var. on iki tane de elite chest'imiz var. Geçen hafta iki defa da Blood Valley'e giremedik. Hostesimizin, daha doğrusu bankamızın durumu bu. Şurada işte potlarımız falan var. Şöyle göstereyim. Balıkçılıktan gelenleri buraya dizdik. Her akşam düzenli olarak, her gece daha doğrusu balığa bırakıyorum. Üstümüze basılacaklar var. Ee, bir türlü gidip basmadık, ilgilenmedik öyle diyelim. Burada birkaç tane itemimiz var. Ee, seksen beş cap için biriktirmiş olduğumuz X P kostüme basılan X P kağıtları ve arkanalar var. Gördüğünüz gibi. iki, dört, altı tane arkanamız var. Hemen şuradan bir bakalım. yirmi bir yirmi iki arası bir fiyatı vardı ama değişiklik var mı? yirmi bir, yirmi bir buçuk gibi. İşte altı tane yüz yirmi, altı yüz yirmi yedi yani yüz otuz milyon gibi bir para yapıyor. Bir G B falan da burada var. Şunlarla zaten skill açacağız. Onları saymıyorum. Bunları para olarak kabul etmiyorum şu anda. Üstümüze bir bakalım arkadaşlar. Imperial yedi kafalığımız var. Paldronumuzu rezistans verdiği için değiştirmedik. Imperial paldron alacağım parayı biriktirip ona karar verdim. Bunu bekleteceğim bu şekilde. Lightning ve Potion Damage rezistans verdiği için bu paldronu kullanıyorum. Kolluğumuz artı yedi Imperial. Ee, pantolonumuzu elit giyiyoruz arkadaşlar. Daha sonra Imperial'e çevireceğiz. Şu anda bize yetiyordu bu. Ayakkabımız da Imperial artı yedi. Küpelerimiz Ranger Earning.
Deck sekiz, Deck sekiz şeyimiz var. E, pendant ve beltimiz var. Ranger örneklerden, pardon, Ranger ringlerden biri artı bir, diğeri artı sıfır. Bir de Vixen yedimiz var arkadaşlar. Şu anki durumumuz bu şekilde. Kostümlerimiz bugün bitti. Hatta şunun da silinmesi lazım ama şu anda silinmemiş. Inventory'de evet gitti şu anda, o da silindi. Bunun daha günü var. İki günü daha var. Üzerimizdeki durum bu. Gördüğünüz gibi premiumumuz da Nisan'ın beşinde son bulacak. O zaman şu anda gördüğünüz gibi Complete Premium kullanıyoruz arkadaşlar. Skill olarak açtığımız iki ay içinde sadece yetmiş skill'i var. Diğer skill'lerimizi henüz açmadık. Bekliyoruz. seksen beş cap ile alakalı bir beklentimiz var. Şunları hemen açmak istemedim. O yüzden bekliyorum arkadaşlar. Assassin'de de skill açma durumum var. Henüz karar vermedim. Skill book'ları biriktiriyoruz. Karakterimizin durumu bu. Zaten yetmiş beş olmuştuk arkadaşlar. Şu an karakterimizin durumu bu. Üstümüz başımız bu şekilde. Hemen şuradan bir Ranger'lara bakalım. üç aşağı beş yukarı bir hesap çıkaralım. Ne yapmışız diye. Ranger örnekler seksen dört seksen beş M dediğinizde iki tane var. yüz yetmiş yapar. bir G B'de bu. Artı biri de iki yüz yirmi falan yapar tahmini olarak. iki yüz yirmi beş falan yapar. Basma parası şeyiyle beraber. Hani bir G B oradan, iki G B buradan, üç G B. bir G B'de hostes'te var dört G B. yüz otuz oradan var beş yüz otuz. Ranger Ring'den bir yirmi vardı. beş yüz elli milyon yaptı. Üstümüz ne kadar yapıyor bir bakalım. beş yüz elli milyon. yüz otuzda bu dediğiniz zaman altı yüz seksen yapar. Bakalım daha ucuz var mı? altı yüz seksen yapar. yedi yüz seksen, sekiz yüz seksen, on düşseniz sekiz yüz yetmiş olur burası. sekiz yüz yetmiş M'deyiz şu anda. yetmiş beş, yetmiş deseniz de dokuz yüz kırk yapar arkadaşlar.
Bir de Vixen'lere bakalım. iki G B'ydi ama dokuz yüz yetmiş, iki G B'de buradan deseniz on iki G B'ye yakın bir para yapıyor arkadaşlar. bin yüz yetmiş yapıyor. on iki G B diyebiliriz. Çünkü şunları da hesap edecek olursanız on iki G B olarak baz alabilirsiniz. Yani bizim şu anki karakterimizin değeri on iki G B. G B'de şu anda dokuz yüz lira arkadaşlar. Yani on bin lira, on bin liranın bir tık üstünde bir çarımızın bir değeri var. Şöyle gösterelim. Bu şekilde şu anda bin beş yüz yirmi dört S C S halimizle sadece adrenalin bastığımızda bin beş yüz yirmi dört hatamız oluyor. üç yüz A C basarsak da sekiz yüz kırk sekiz, onu da basarsak sekiz yüz kırk sekiz defimiz oluyor. Bu arada görevlerimiz duruyor. Hadar'dakilerin yetmiş beş levellerini yapmadık. Dorion'da üç tane görevimiz var. Yapılacak. Onların videosunu çekeceğim için göstermedim. Daha onları yapmadım. Karakterimizin durumu bu. Ee, sağ tarafımız yüz on beş. Bu ayın birinde sıfırlanacak. iki üç gün sonra sıfırlanacak. Sol tarafta da yüz altmış dört K var. Hemen şuradan balıkçılığı da göstereyim. Balıkçılığımızda on sekiz level yaptık arkadaşlar. yirmi level hedefimiz. yirmi level yaparız. Orada kalır diye düşünüyorum. Onun haricinde diğerlerinin bir önemi yok. Onlarla alakalı bir çalışma yapmadık. yetmiş skillimiz açık. Master'da herhangi bir skill açık değil. Burada da herhangi bir skillimiz açık değil. Oyunun bize vermiş olduklarıyla oynuyoruz. Burada sadece yetmiş skillimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Karakterimizin durumu bu arkadaşlar. İşte burada resistance durumları üzerimizdekilere göre X P, gold bonuslar falan onlar gözüküyor. Karakterimizin durumu bu şekilde. Şuradan bir de mağazamıza girelim. Mağazamızda Repair Hammer'larımızda bir tane bineğimiz var. dört tane de Repair Hammer'ımız var şu anda. Hatta şöyle yapalım. İşlem geçmişi diyelim. Evet. Bayağı işlemimiz var. Geriye dönük.
Şu anda iki bin yirmi dörtleri gösteriyor ise. Mağazadaki durumumuz da bu şekilde. Şurası da favorilerimiz. Gördüğünüz gibi burada da sekiz gün yazıyor arkadaşlar. Karakterimizin durumu bu. Bayağı bir iyi durumda sayılırız. Bu kadar oynamayla, yani biz sonuçta çok fazla oyunda vakit geçirmiyoruz. Şöyle göstereyim. Bunların hiçbirinin üzerinde de rün basılı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbirinde rün yok. Küpeler sıfır. Ranger Ring artı bir. Bu iki Ranger Ring'i de artı bir bastığımız iki Ranger Ring'i de Grup Dungeon'dan düşürdük arkadaşlar. Şunu pazardan aldık. Şunları pazardan aldık. Gövdeyi oyun vermişti bize. Kalanları da pazardan satın aldık. Bu şekilde oynuyoruz. Crystal Fortress geldi. Şu anda Crystal Fortress'a girmek istemiyorum. Da şöyle köşeye ayıralım dursun. Karakterimizin durumu da bu. Şuradan bir de potlara bakayım. dokuz yüz altmış beş kırmızı, dört bin beş yüzde mana var. Şu anda manaları kullanıyorum arkadaşlar. Buradaki durumumuz da böyle. Karakterimizin durumu bu. Bu şekilde oynamaya devam ediyoruz. Geçen ayda buna benzer bir video çekmiştim. Bunu kısa tutuyorum arkadaşlar. Sadece iki ayda karakter ne duruma gelmiş onu görmenizi istedim. Zaten videolarda haftalık olarak da gösteriyorum. Yorum yapmayı, beğeni bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.